İşine odaklanırsın. Pilot, girişimleri uçurur.
Merhabalar ee, arkadaşlar, işte e, Türk Telekom Yeni Nesil Girişim Sohbetlerine e, Pilot Info Day'de ikincisine başlıyoruz. Ve e, bu toplantıya ben e, özel bir yerden katılıyorum. Türk Telekom Pilot'un santral binasından, yani girişimcilere Tahtakale'de açtığı e, ve ilk argesinin de olduğu yerden başlıyorum. Bunun detaylarını daha sonra anlatacağım ama öncelikle sizlere konuklarımı tanıştırmak istiyorum. Ee, Türk Telekom İş Geliştirme ve Yeni Girişimler Direktörü Sayın Muhammed Özhan bizlerle. Muhammed, hoş geldin. Ee, ve Atıl Erkent, e, Collective Spark kurucu ortağı.
Merhaba.
Sevgili Atıl, hoş geldin. Ee, Koray Gülçin Bahar, e, Figopara kurucu ortağı ve C E O'su.
Merhabalar.
Sevgili Koray, sen de hoş geldin.
Merhaba Tüm Bey, hoş buldum.
Ve e, sevgili Mustafa Kopuk, e, Tarvenn Ventures C E O'su ve TechOne fonu yönetici ortağı. Sevgili Mustafa, sen de hoş geldin yayınımıza Pilot Info'da.
Herkese merhaba.
E, gördüğünüz gibi yatırımcılar ve girişim ve bir kurumsal yatırımcı olarak da Türk Telekom aynı zamanda e, bir buluşmada sizlere yeni nesil girişimlerin şu aralar en çok aradığı şey. Fonları konuşacağız, olanakları konuşacağız Türkiye'deki. Ee, şimdi tekrar yatırımcı tarafına geçelim. Hızlıca heyecanımızı arttıran olayları bu sefer de sevgili Mustafa Kopuk'la konuşalım. Ee, sevgili Mustafa, sen de öncelikle yayınımıza hoş geldin. Ee, Mustafa, e, demin hem yatırımcılardan hem e, kurumsal yatırımcı olarak Türk Telekom'dan ve e, Koray'la da konuşmamızdan gördük ki bazı alanlarda pozitif etki eder, negatif etki ederken bazı alanlarda da tam tersi işin katlanarak büyümesini sağlayacak bir fırsat var ortada. E, bu fırsat alanları neler? Diyorum ki sizin yeni oluşturduğunuz fonda hem Tarvenn'de de yaptıklarınızda aslında çok geniş bir spektrumu hedefliyorsunuz. O geniş spektrumdan e, sizin amacınız ne? E, nasıl girişimciyle bağlantı kuruyorsunuz ve bu dönemde girişimciyle hani mesafeli olsa bile herkes dünyanın öbür ucundaki girişimci de e, aynı şehirde yaşayan girişimci de eşit mesafeye çekildi aslında. Yani herkes online şu anda. Bir yandan da o görüşmeler için de fırsat var. Sen ne diyorsun?
Ee, kesinlikle özellikle pandemiyle birlikte e, bizim de iş yapış şekillerimiz değişti. E, bundan e, beş ay, altı ay önce büyük ihtimal e, yüz yüze görüşmeden yatırım yapmayı e, çoğu yatırımcı hayal etmiyordu. E, açıkçası biz de hayal etmiyorduk. E, fakat son üç aya bakınca özellikle e, yeni kurduğumuz özellikle TechOne fonu ile birlikte biz şu ana kadar e, altı tane yatırım yaptık ve bu altı yatırımın dördüyle e, yüz yüze gelmeden e, Zoom üzerinden görüşmelerle ilerledik. E, bu benim beş ay altı ay önce çok fazla e, inanacağım bir e, süreç değildi. Açıkçası genelde girişimciye yakın olmak istiyoruz. Ekipleri çok daha iyi tanımak istiyoruz yatırımcılar olarak. E, Zoom bize böyle bir, e, Zoom veya diğer online platformların, online görüşme platformlarının hepsi e, bize böyle bir avantaj sağladı. E, bir de yatırımcı tarafından baktığımızda gerçekten ilk, yani tanıştığımız girişimci sayısı pandemi süreci, süreci, sürecinde e, çok e, kolay bir şekilde arttı diyebilirim. E, tabii ki e, bizim Tarvenn olarak burada çok geniş bir ekibimiz var. E, yirmi kişiden fazla e, boardroom'umuzda insan çalışıyor ve bu arkadaşlar her hafta e, yeni e, hem seed e, aşamada hem tohum aşamada hem de büyüyen aşamada birçok girişime e, başvurular harici, haricinde kendileri de keşfediyorlar. E, ve sürekli olarak davet gönderiyorlar. Onlarla tanışmak üzerine bir süreç e, işletiyorlar. E, fakat e, özellikle online görüşmelerin artmasıyla birlikte e, bizim yüz yüze geldiğimiz, e, çok hızlı bir şekilde toplantı yapabildiğimiz girişimci sayısı çok arttı. Bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. E, çünkü aslına bakarsanız bizler yatırımcı olarak e, o yatırım görüşmelerinde bir mentorluk görevi üstleniyoruz. E, o bir saatlik, iki saatlik yatırım görüşmelerinin ben girişimciler açısından da çok e, faydalı olduğuna inanıyorum. En azından yatırımcının bakış açısını anlamak, nelere dikkat ettiğini anlamak açısından bile çok faydalı. E, ve bu görüşmeleri biz e, inanın son zamanlarda eğer bir rakam vermem gerekirse e, bir hafta içerisinde sanırım yetmiş seksen arası e, girişimciyle, yeni girişimcilerle toplantı yapabiliyoruz. E, bu bizim için çok büyük avantaj. Tabii niye yetmiş seksen görüşme yapıyoruz? Bunu biraz anlatmak lazım. E, biz e, hem Tarvenn olarak yatırım yapan hem de e, kurduğumuz ve operasyonel partneri olduğumuz fonlarla birlikte e, yatırımlarımızı devam ettiren bir yapıyız. E, ve bu yapı içerisinde sadece TechOne fonunda e, önümüzdeki beş sene içerisinde otuz beş tohum aşamada ve on beş growth aşamada, işte seri A, seri B aşamasındaki e, girişimlere yatırım yapmak istiyoruz.
Ve herhangi bir sektör ayrımımız da yok burada. E, teknolojinin gücünden yararlanan global odak, odaklı bütün girişimlerle ilgileniyoruz açıkçası. Burada özellikle bir sektör ayrımı koymak istemiyoruz. E, bu yüzden de bizim baktığımız alan çok geniş. E, elli tane yatırım yapmak da e, çok kolay bir şey değil. O yüzden bizim pipeline'ımızda, yani yatırım yapmayı düşündüğümüz girişimlerin e, o havuzu çok geniş tutmamız gerekiyor ve çok fazla görüşme yapmamız gerekiyor. E, o yüzden pandemi bize bu konuda çok büyük e, online görüşmelerin artmasıyla birlikte destek oldu diyebilirim açıkçası. E, ve e, alan olarak da sektör olarak da e, ben pandemiyi e, sadece önemseyerek yatırım yaptığımız kategorilerin çok değiştiğini düşünmüyorum. E, bu biraz daha bizim hani V C'ler olarak yaklaşım tarzımızdan kaynaklanıyor. Çünkü biraz daha beş yıllık, yedi yıllık, on yıllık planlar yapmak zorundayız biz. E, o yüzden e, bu sene pandemiyle birlikte e, yatırım yaptığımız kategoriler veya baktığımız sektörler e, çok büyük değişikliğe uğramıyor genel anlamda. E, daha önce de sağlık teknolojilerine çok ciddi bir şekilde bakıyorduk. Bir e, iki tane yatırımımız da var. E, yine aynı şekilde bakmaya devam ediyoruz. E, belki o konuda garip bir şey söyleyebilirim. Benim için şahsi olarak e, pandemiyle birlikte çok sükse yapan sektörler aslında bizim baktığımız alanlardan çıktı. Nedir bunun örneği? İşte belki bundan iki sene önce e, Zoom benzeri bir şey yapıyorum diyen bir Türk girişimciyle e, daha ciddi ilgilenir, ilgilenirdik. E, fakat şu an o kadar e, gündem oldu ki bu konular, e, Türkiye'den bile en az belki beş on tane ben bunu yapmak istiyorum diyen girişimci çıktı. Bütün dünyada bu konu üzerinde çok fazla çalışma yapılıyor. O yüzden belki iki sene önce bu konuyla yatırımcı olarak daha ciddi ilgilenirken artık çok gündem olduğu için e, ve birçok kişi ilgilendiği için e, büyük ihtimal şu an aynı ciddiyette o konulara bakmıyoruz. E, böyle ters bir
Yani ben de yapıyorum. E, dünyadaki trendi başlamadan önce yapsak evet ama e, trend başladı artık alıp başını gitmişken e, treni son anda yakalamaya çalışanlarla değil e, daha önceden hazırlık yapmaya e, daha yakın, sıcak bakıyorsunuz diye.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani e, Facebook kurulduktan on yıl sonra Facebook'a yatırım yapar mıyız demek e, bizim açımızdan çok mantıklı bir yaklaşım tarzı değil. Yani bizim e, gelecekte e, daha gündem olacak sektörleri ve alanları e, çok önceden tahmin etmemiz gerekiyor. Açıkçası işimiz de bu. Yani zaten girişim yatırım.
Yani erken aşamada yakala, yakalamanın da herhalde sırrı burada herhalde biraz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki, çok teşekkür ederim Mustafa. Mustafa, aslında sizin yaptığınız işte de baktığında girişimci çıkış yapmak istemese de e, yatırımcı çıkış yapmak isteyebiliyor bazen. E, çünkü mali şartlarla hani nakit yakmak dedik ya, nakit yakma yoluna çıkmayı karar verdiğinde e, ya yatırımcının nefesi olmazsa ne oluyor? Yani o açıdan baktığında en baştan yol haritasını doğru saptamak, sanırım e, çıkış noktalarını doğru tespit etmek, birlikte hareket etmek için ekibi nasıl seçiyorsunuz siz? Ve bu nakit yakma olayını nasıl yönetiyorsunuz ve doğru zamanda exit yapmayı nasıl sağlıyorsunuz, nasıl bakıyorsunuz o açıdan?
Ee, aslında bunun üç dört farklı cevabı var. Ee, ben exit konusundan başlayayım. Biz e, özellikle benim de şahsi fikrim de o. Ee, biz Tarvenn olarak aslında exit e, konusunu çok fazla düşünmemeye çalışıyoruz. E, bu garip gelebilir belki size. E, neden düşünmemeye çalışıyoruz? Çünkü e, bence kötü giden bir şirketi exit etmek zaten neredeyse imkansız. Bütün dünyada böyledir. E, o yüzden e, yatırımcı olarak da biz her zaman şirketin iyi bir şirket olmasını ve şirketin doğru şekilde büyüdüğüne emin olmaya çalışıyoruz. Eğer siz doğru işi doğru şekilde yapıyorsanız ve şirket büyüme metriklerini, işte e, Atıl'ın da biraz önce bahsettiği gibi unit economics metriklerini doğru bir şekilde ortaya koyabiliyorsa e, iyi işin her zaman alıcısı var Timur. Bunu unutmamak lazım. O yüzden ve exit dediğimiz konu da e, böyle işte elimde bir şirket var, e, haydi bakalım kim alacak bu şirketi dediğinizde hemen olan bir şey değil. E, o yüzden e, bizim ilgilendiğimiz bütün işlerde yegane baktığımız konu gerçek anlamda şirketin sürekli olarak büyümesi, şirketin sağlıklı bir yapıda olması. Şimdi bu sağlıklı yapıdan da o sorduğun ikinci soru e, nakit yakma konusuna değineyim. E, nakit yakma konusu konusunu aslında belirleyen e, şirketin iş modeli e, veya işte gelir modeli. E, yani bazı işlerin gerçekten e, iş modelinden dolayı nakit yakması gerekiyor ve yatırımcı olarak bizim bunu desteklememiz gerekiyor. E, bazı işlerde ise tam tersi e, nakit yakmadan çok hızlı bir şekilde e, işte sağlıklı diyebileceğim o e, karlı modele geçebilir mi diye test ettikten sonra büyümeye destek oluyorsunuz. Biz yatırımcılar olarak e, işte elimizdeki kaynakları da göz önünde bulundurarak mesela TechOne fonundan örnek verebilirim. Biz yüzde altmış beş yetmişlik bir e, oranını fonun içerisinde devam yatırımlarına ayırdık. Yani bu şu anlama geliyor. Ee, özellikle Türk girişimciler gelişmekte olan bir ekosistemde malumunuz şeye, e, paraya ulaşmakta her zaman zorluk yaşayabiliyorlar. Özellikle erken aşamada. Hani seri A sonrasında belki yurt dışına çok rahat çıkabiliyorlar ama e, işte seed e, aşamada, tohum süreçlerinde e, gerçekten paraya erişmek çok kolay olmuyor.
E, biz de elimizdeki bütün kaynaklarla onları sadece birinci turda değil, hem ikinci turda hem de üçüncü turda daha yüksek değerlemeler, değerlemelerde de devam yatırımı olarak e, desteklemek üzerine bir model çiziyoruz. Bu da girişimciye hem para yakmaya ihtiyaç duyduğunda ihtiyacı olan kaynağa çok kolay erişmesini sağlıyor. Hem de işte şu an beş aydır, altı aydır yaşadığımız bu Covid sürecinde eğer nakit e, hiç ummadığımız, e, hepimiz için yeni olan bir sürece çok ani bir şekilde girdiğinde kendi nakit akışlarını yönetmesi için e, bizim ona destek olmamızı çok kolaylaştırıyor. Ama nakit yakma konusu gerçekten biraz hem yatırımcıdan yatırımcıya hem de iş modelinden iş modeline değişen bir şey. Bence bunun gerçek anlamda bir doğrusu yanlışı yok. Fakat şu bir gerçek, son üç dört senedir Amerika'da da V C ekosisteminde de hani bu sürekli nakit yaktırarak şirketi büyütme ve hani çok hızlı bir şekilde milyar dolarlara ulaştırma, ulaşmıyorsa da batırma konusu çok tartışılan bir konu haline geldi. Özellikle Amerika'da üç dört senedir çok tartışılıyor. Ee, ve e, nakit yakmanın ne kadar doğru olduğu veya işte orada girişimciler, girişimcilikteki e, balon değerleme diyebileceğimiz yapıların ne kadar doğru olduğu çok sorgulanmaya başladı. E, bu biz yatırımcılar olarak da sürekli takip etmemiz gereken veya doğrusunu yanlışı çok çok iyi değerlendirmemiz gereken bir süreç aslına bakarsan. E, biz işte sektör ayrımı yapmadığımız için ve e, daha geniş bir alana bakmaya çalıştığımız için e, biraz girişimcilerden veya ekipten bunu duymak istiyoruz açıkçası. Ben e, sektör ayrımı yapmama kararının altında yatan en büyük nedenlerden biri o. E, işte şimdi Koray Bağar gibi aramızda exit etmiş çok başarılı bir girişimci var. Koray'ın Figopara fikrini veya daha önce yaptığı fikri e, biz ne Atıl hayal edebilirdi belki ne ben hayal edebilirdim. Hayal edebilirdim. E, ama Koray bize o fikri anlattığında bizi zaten çok kolay cezbedebiliyor. O yüzden onun sektörüne ne kadar para yakması gerektiğine, iş modelinin ne kadar doğru olduğuna aslında her zaman e, kurucu ekip e, kendisi karar veriyor. Biz sadece işte Atıl'ın da söylediği gibi elimizden gelen maksimum desteği vermeye çalışıyoruz. Bizim için de orada çok kolay bir e, yapı var bana sorarsan. Biz zaten hissedarız, küçük hissedarız ve biz bu iş ne kadar büyürse girişimciyle birlikte, founder'la birlikte e, biz de büyümeye devam edeceğiz ve o büyümeden bütün paydaşlar faydalanacak. O yüzden zaten ne kadar e, zamanımız varsa, ne kadar bilgimiz varsa bu bilgiyi e, o girişimin büyümesi için kullanabilmek e, bizim yegane amaçlarımızdan biri haline geliyor. Bir de bunun üzerine e, büyük bir e, yatırımcı network'üne ve işte büyük meblağlara hükmedebiliyorsak ve bunu uygun girişimler için yönlendirebiliyorsak e, aslında başarı kaçınılmaz oluyor diyebilirim. E, Genel olarak e, pandemi sürecinde de bu devam yatırımlarıyla veya işte içeri aldığınız işte yatırımcılarla girişimcilerin ne kadar desteklendiği çok önemli hale geldi. Yani nakit akışının ne kadar önemli olduğunu açıkçası pandemi bize gösterdi. Ve işte bu Amerika'da tartışılan üç dört senedir para yakma, yani fazla para yakma diyeyim ona. Para yakma yanlış diye bir şey e, söylemek istemiyorum. Çünkü bence yanlış değil bazı iş modelleri için. E, fakat elinize bir yatırımcı olarak yatırım yaptığınız her girişimde sürekli para yakmaya zorlamak e, yanlış olduğu zaten uzun bir süreden beri tartışılıyordu. Sanırım bu pandemi süreci de biraz daha sağlıklı veya temkinli ilerlemenin daha doğru olduğunu biz yatırımcılar başta olmak üzere bütün girişimcilere gösterdi diye düşünüyorum.
Peki e, şimdi aslında bütün e, toplantıya katılan sevgili konuklarımın hepsine şunu söylemek isterim. üç dakikanız var ve bir pitching'desiniz. Daha önce hiç çalışmadık. Sürpriz bir şey yapacağım sizlerle. üç dakikada şu anda şu işin tam zamanı diyeceğiniz konular hangisi? Bana onları anlatmanızı rica edeceğim. Hepinizi sırayla. Şu anda kalan on beş dakikamızı böyle değerlendirin. Sonra bir kapanış yapacağız. Ardından da e, siz girişimci karşınıza çıktı ve tam tersi yapıyorsunuz. Reverse pitching yapıyoruz şu an. Diyoruz ki arkadaşlar şu işi yaparsanız tam zamanı. Bakın e, şu alanlardaki işleri kaçırmayın diyeceğiniz ya da kendilerini doğru yönelteceğiniz o üç dakikada onlara neler söylersiniz? Sizi can kulağıyla gibi izliyorlar, dinliyorlar. E, onlara hadi söyleyin pitching'de nasıl konuşuyoruz? Tamam. Mustafa, şimdi sen de yatırım portföyündeki yatırımcılara elindeki girişimcileri sunacaksın. Onları sunarken kendi elindeki girişimcileri nasıl anlatıyorsun? Yatırım portföyüne daha çok insan kazandıracaksın. Üstelik şimdi bir de Peak'le birlikte insanlar e, daha çok yatırımcı olmak isteyen insanlar da var. Ve sizin gibi fonların içinde deneyim kazanmak istiyorlar. Onlara elindeki portföydeki girişimleri nasıl anlatıyorsun? Onların cazibesini anlatmak için de e, girişimcilerden nasıl feedback alıyorsun? Bize bunu anlatırsın sevgili Mustafa. Sırayı değiştirdim. Reji için sorun yoksa yok sanıyorum, evet.
Ee, aslında bunun çok basit bir cevabı yok. Ee, ama şöyle özetleyebilirim. Ee, biz tarım teknolojilerini çok önemsiyoruz. Hani kategori vermek gerekirse. Ee, sağlık teknolojileri hepimizin malumu. Ee, fakat e, ben özellikle bu son dönemde Türk girişimcileri için ve Türkiye'deki yatırımla ilgilenen geleneksel sermaye için e, her zaman tek bir şey söylüyoruz. E, Global olmanız gerekiyor diyoruz. Yani yerelde kalacak e, herhangi bir işi ne bize getirin ne de biz yatırımla ilgileniyoruz şeklinde çok böyle daha ciddi söylemlerimiz oluştu. E, ben o yüzden Türkiye'de de girişimcilikle ilgilenecek veya yani yeni başlamış e, arkadaşlara kesinlikle e, bu işi globalde nasıl satacaksın sorusunu kendilerinin cevaplaması gerektiğini düşünüyorum. E, ve burada benim dikkat çekmek istediğim çok önemli bir nokta var. E, Amerikalı girişimciler Amerika'daki para çok olduğu için genelde kendi ülkelerinde kalma hedeflerinde oluyorlar ve yurt dışına çok fazla bakmıyorlar. Ee, bizim gibi gelişmekte olan ekosistemlerin, ekosistemlerin en büyük avantajı e, biz sürekli olarak yurt dışına bakmak zorundayız ve bunu artık bir alışkanlık haline getirmek zorundayız. O yüzden ben e, yatırımcılara da e, bu şekilde anlatıyoruz işimizi. Yani şimdi normal bir geleneksel yatırımcı e, şeklinde düşünürseniz zaten en önemli konu e, onların hepsi özellikle bu son beş yılda e, geleneksel yatırımcının da yaşamadığı kriz, geçirmediği bir kriz kalmadı. E, bizim orada öne çıkardığımız konu gerçekten e, geleceğin işini yaptığımız, geleceğe yatırım yaptığımız ve bu geleceğin içerisinde işte çok daha az kişiyle çok daha global bir iş yapmak, yerel krizlerden etkilenmemek ve belki de işte günün yirmi dört saati para kazanabiliyor olmak yaptığınız işte bence çok değerli, yatırımcıyı anlatırken, yatırımcı adaylarını anlatırken çok değerli bir söylem. Ama girişimci tarafında özellikle Türk, Türk girişimciler için bence çok temel bir gerçek var. Bu ürünü yurt dışında zahmetsizce satabiliyor musunuz? Bunun altını işte SaaS, yani internet üzerinden satabildiğiniz bir yazılım işiyle gösterebilirsiniz. Veya yurt dışında çok az personel konumlandırarak satışını sağlayabildiğiniz bir hizmet olarak konumlandırabilirsiniz. Bunun gerçekten sektörü enerji olabilir, tarım olabilir, farklı farklı işler, insanların hayatını kolaylaştıran veya medya, spor alanında herhangi bir şey olabilir. Bence bu çok önemli değil. Önemli olan gerçekten Türk girişimcinin yurt dışındaki, Amerika'daki örneklerden çok daha fazla çalışarak, e, gelişen bir girişimci ekosistemi olduğumuz için e, çok daha fazla çalışarak onların odaklanmadığı ülkeleri, e, alanları e, veya işte kıtaları e, desteklemeye çalışarak oradaki pazar payını ele geçirmesi lazım. E, bu bizim özellikle yani son bir iki senedir çok ciddi ciddi üzerinde durduğumuz bir konu. E, günün sonunda ekip iyi ise onu bize zaten doğru bir şekilde aktarabiliyor ve bizim de onu desteklemeye gücümüz yetiyorsa ben Türkiye'den işte biraz sonra Kore'ye de bağlanacağız. Koray gibi örnekler artıyor. Yani iki bin yirmide garip bir şekilde çok mutlu oluyoruz. Her gün yepyeni çok güzel haberler geliyor. İşte yeni yatırım haberleri, exit haberleri geliyor. Bunların ben sayısının gerçekten artacağını düşünüyorum. Umarım da öyle olur.
Peki Mustafa, ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. Hepinize katıldığınız için e, çok teşekkür ediyorum. E, zamanınızdan alarak aslında birçok girişimci, yatırımcı görüşmesi için de e, pek çoğunuzun önemli e, bir ajandasının dolu olduğunu biliyorum ama bu kıymetli zamanınızı Türk Telekom Info Day'de, e, Pilot'un Info Day'inde ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Katıldığınız için sevgili Muhammed, sevgili Mustafa, e, sevgili Koray ve sevgili Atıl'a çok çok teşekkürler. E, tekrar bir yayında Pilot Info Day'de görüşmek üzere diyorum. Hepinize hoşça kalın. Sağlıklı günler.